Merhaba arkadaşlar, 25 Mart Cuma günü Güney Afrika Fairview yarışlarıyla birlikteyiz. 7 koşulu programda birinci koşu saat 14.05'te başlıyor. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla 14.35'te start alacak. Bütün yarışlar çim pistte yapılacak Fairview'de. Orada gerçi 8 koşu var. Türkiye Jokey Kulübü ikinci koşudan itibaren 7 koşuyu aldı. Birinci koşu maiden bir koşu, 1200 metre mesafede koşulacak. Burada tabii 9 numaralı Pinnacle iki koşu koşup 3. ve ikincilik yaptı ki ikisinde de favori olarak piste çıktı. İlk yarışını bu pistte 800 metrede koşup 45.84 ile 3. kalırken ikinci yarışında yine surdirek favoriydi. 1100 metrede 62.89'la bitirip ikinci oldu. Burada bugün pek ciddi rakibi yok gibi gözüküyor. Rakiplerine baktığımızda 1100 metreyi 64 saniye 66 saniyelerde koştu. Dediğim gibi 9 numara 62.89'da ikinci kaldı. Aynada kaybetti. Bugün bu yarışı kazanıp meydandan çıkacaktır. Banko olarak öneriyorum. Erken bahislerde ne kadar 3 numara rakibi gözükse de ben buradaki 6 numaralı safkana dikkat ediyorum. Bahislere yazmanızı öneriyorum. Bugün ters bir yarış çıkarabilir. Yedili plase için 9 numara banko, 6 numarayı da bahislerinizi önerdiğim safkan arkadaşlar. Güney Afrika'da altılı ganyanın ilk ayağı da maiden bir koşu. Dişilere ait 1600 metre mesafede meydandan çıkmak için koşacaklar. 3, 11 ve 12 numaralı kısraklar ekürü olarak yarışa katılacak. Ve oldukça zor bir koşu. Performansları kilolarıyla dengelenmiş bir yarış. Dolayısıyla gelmeyecek bir at yok. Siz tuttuğunuzu yazın öncelikle. Ben burada sırayla 5 isim çıkardım. Ama dediğim gibi öne çıkan bir at yok benim çalışmalarıma göre. Ben at numarasına göre 1 numaralı Rose of Mine, 4 numaralı Lauretta Mia ki atı çok iyi tanıyan jokey ile koşacak. Sonra 6 numaralı Flyby, 8 numaralı Craft Heart ve 13 numaralı Empress Key yarışı kazanmayı beklediğim safkanlardan. Ama dediğim gibi siz öncelikle tuttuğunuzu yazın arkadaşlar. Benim sıralamam 1, 4, 6, 8 ve 13.
Yedili plası için de buradan bir at çıkarmayı düşünmüyorum. Hepsi olarak şablonuma işaretledim. Tabi ekürüleri isterseniz çıkarabilirsiniz kupon durumuna göre. Çıkarmazsanız da biliyorsunuz katlanıyor. Ekürüleri de yazacak olursak. Ekürü de bitebilir. Dediğim gibi karışık bir yarış. Yedili plase için H diyorum buraya. Ve yaklaşık 20 liralık bir yedili şablon oluşturdum. Onu da söyleyelim. Ve üçüncü koşuya geçelim. Fairview'de üçüncü koşu bir sürat koşusu olacak 1000 metrede. Dişilere ait yine handikap bir koşu. Burada tek önereceğim bir safkan var. O da 1 numaralı Franka. Bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Ki koşularına baktığımızda burası bir yerel parayla 54.000 randlık bir yarış Afrika parasıyla. Bir numara son koşusunu 94.000 randlık koşuda dördüncü oldu. Ki bir önceki de son kazandığı birincilik de yine 94.000 randlık bir koşu. Derece olarak baktığımızda da 1200 metreyi 67.81 yaptı son yarışında. Rakipleri yaklaşık 70 saniyede koşarken bir numara 67 saniye 81 saliseyle dördüncü kaldı. Yani derece olarak da epeyce önde. Bugün dediğim gibi yarışı kazanacaktır. Banko olarak öneriyorum. Yanına rakip yazmak isteyenlere önereceğim bir safkan var. O da 6 numaralı Galasir Gold. Kır safkan. O da çok formda. Son koşusuna baktığımızda starttan biraz tereddütlü çıkmasına rağmen en dış kulvardan çıktı. Yarışı da en dış kulvardan ataklarıyla, şahane ataklarıyla kazandı. Dediğim gibi bir numara tek ama yanına at yazmak isteyenlere önereceğim safkan 6 numara olacaktır. Yedili plası için de bir numara tek. Dördüncü koşu 2000 metre mesafede handikap bir koşu. 9 numaralı safkan ile 10 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada 5 isim değerlendirmemi aldım. Ki yarışlarına baktığımızda da en son burada 5, 6, 9 ve 10 aynı koşuda koştu. 6 numara ikinci, 5 numara üçüncü, 9 numara dördüncü oldu. 10 numara da 8. oldu. Ki orada en fazla beğendiğim isim 6 numaralı Sabinas Prodigy. Mesela bir arkasındaki yani 3. olan ata yaklaşık 3-4 boy fark attı. Çok iyi koştu 6 numara. Alternatif tek olabilecek de bir isim aslında. Ama rakipler de epeyce ciddi. Öncelikle önereceğim safkan 6 numaradır. Sonra 8 numaralı French Declaration sert rakibi. 9 numaralı keza ekürülerden 9 numaralı Great Warrior. Son koşusunda biraz eksik koştu. Bugün daha iyi koşacaktır. Sert rakibi. 11 numaralı Palo Alto buranın sürprizini yapabilir. 52 kiloyla büyük kilo avantajı var. Genelde 60 kilolarda koşuyorlar. Bugün dediğim gibi 52,5 çok büyük avantaj. Onu da sürprizlere yazmanızı öneririm. Ve son olarak da 5 numaralı Find Me Unified Warren Kennedy ile yazılacak bir diğer safkan. Altılı ganyan için sıralamam 6, 8, 9, 11 ve 5. Yedili plase için 6 ve 5'i yazmak yeterli olacağını düşünüyorum. Beşinci koşu listed bir koşu. 1600 metre mesafede koşacak safkanlar. Eat Cap Günes 10.470 dolarlık bir yarış. Çok az görüyoruz bu ikramiyeleri Güney Afrika'da, özellikle kış sezonunda. Burayı iki atla geçeceğim. 2 numara ile 6 numara. 2 numaraya baktığımızda burası yaklaşık 156 bin randlık yarış. 2 numara bir önceki koşusunda ikinci kaldığı koşuda bu grup, bu klas bir koşuda koştu. Yine 156 bin randlık bir yarıştı. İkinci kaldı ama son yarışı 625 bin randlık. Yani burası dediğim gibi 156 bin. Son koşusu 625 bin randlık bir koşuda koştu. 11 atta 9. oldu. Yani çok sert grupla koştu. Dolayısıyla şimdi kendi grubunda yine öncelikli şanslı isim 2 numaralı Master Requet ve rakip olarak önereceğim sürpriz bir isim olacak. O da 6 numaralı Sweet the Sound. Son yarışında start çıkışında yanındaki attan tampon yiyince geride kaldı. Çok da etkilendi tabii ki at. Gerçek gücünü gösteremedi. Yine de dördüncü oldu. Bugün 2 numaranın sert rakibi olacağını düşünüyorum. 2 ve 6 diyorum altılı ganyan için. Yedili plase için 2 numara yeterli olacaktır.
Güney Afrika'da 6. koşu yine kupalı bir koşu. East Cape Sprint Cup listed bir koşu. 1200 metre mesafede koşulacak. Burada da 4 isim çıkardım aslında ama kuponumda çok yerim yok. 2 isimle geçmeye çalışacağım. Geniş oynayanlara ya da başka yerde az at yazıp burada at yazmak isteyenler için de dediğim gibi 4 at çıkardım. Benim öncelikli favorim 7 numaralı Whatever Next. Daha üst gruplarda koştu. Ki burada iyi jokeylerden biri 7 numaraya binen. Yaklaşık kazanma oranı %20'lerde. Benim favorim 7 numara. Rakip olarak da 1 numarayı öneriyorum. Global Drummer. Müthiş bir formu var. 19 koşuda, bakıyorum şimdi notlarımla. Evet, 19 kez koşmuş. 15'inde kazanmış bir safkan. Ama ikramiye olarak, yani yarışlara baktığımızda genelde 50-55 bin randlık yarışlarda koştu. Burası bir 110 bin randlık yarış. Yani henüz daha 55 binin üstünde koşmadı. Onun için bugün kazanabileceğini düşünmüyorum. Ama yine de tabii ki düşük koşularda koşmuş olsa da kazandı. Dolayısıyla burada da kazanabilir. Ben 7'nin rakibi olarak öneriyorum 1 numarayı. Dediğim gibi geniş oynamak isteyenlere de 6 numara ve özellikle 2 numara önereceğim safkanlardır. Çok daha yüksek ikramiyeli yarışlara koştu. Son iki koşusunda 2 numara. Bugün burada bir sürpriz yapabilir. Benim şablonumda 7 ve 1 olacak. 7'li plase için de 7 ve 6'yı öneriyorum arkadaşlar. 7'li plaseye 7, 6, altılı ganyana 7, 1, 2 ve 6 sonraki tercihlerim. Ve son ayağa geçelim. Güney Afrika'da son koşu saat 17.35'te start alacak. Dişilere ait handikap bir koşu 1400 metre mesafede. Burada da 14 safkan yarışa kayıtlı. Bu arada söylemem gerekir ki dördüncü koşuda 64 ve 62,5 kilolarda olan 1 numara ile 2 numara muhtemelen koşmayacak. Şu andaki bilgilere göre dördüncü koşuda 1 ve 2 koşmayacak arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ve yine son ayağa dönelim. Son ayakta gerçekten çok zor. Öne çıkan bir safkan ben bulamadım.
Her zaman gibi siz öncelikle tuttuğunuz atı yazın. Ben burada 2, 4, 6, 7 tane at değerlendirmemi aldım. Ama daha çok jokey tercihleri, antrenörler handikapına bakarak ya da koştuğu koşunun klasına bakaraktan bir değerlendirme yaptım. Çok yakın birbirlerine safkanlar. Benim buradaki sıralamam öncelikle 8 numara, sonra 10 numara, 2 numara, 14 numara, 1 numara, 12 ve 5. 5'i de sürprize öneriyorum. Son 4 koşusuna aldanmamak lazım. Kum pistte koştu son 4 koşusunu. Halbuki kumda hiçbir derecesi yok. Bütün dereceleri iyi performansı çimde. Bugün çimde koşuyor. Bomba yapabilir burada. Onu da yazmanızı öneririm. Altılı Ganyan'a yazmasanız bile bahislerinize yazmanızı öneririm. Yedili plası için de <clears throat> 3 atla geçmeye çalışacağım. 8, 10 ve 2'yi yeterli buluyorum yedili plase için. Bir önceki ayakta da söylemiştim herhalde 7 ve 6 plase için şablonumda. Altılı Ganyan'da dediğim gibi 8, 10, 2, 14, 1, 12 ve 5 diyorum arkadaşlar. Ve bitiriyorum Güney Afrika yarış programı ile ilgili değerlendirmelerimi. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.